Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda standart kalıp A kesim bir etek dikeceğiz. Eni iki metre, boyu da doksan santim olacak şekilde kumaşımı ayarladım. Daha sonra kumaşımı ikiye katladım. yüz santim olan kısımdan bu şekilde ikiye katlıyorum. Ok ile gösterdiğim yerler bel kısımları yirmi beş santim olarak ayarladım. otuz altı otuz sekiz beden giyen biri için bu kısmı yirmi üç santim olarak da ayarlayabilir. Bu ölçüyü belirlerken kalça ölçüsünü baz aldım. yüz santimin altında herkes bu eteği giyebilir. Şimdi bu katlı yerinden ortadan ikiye böleceğim. Toplamda üç parça oldu. Parçalardan ön parçayı alıyorum. Burada üç santim kenardan başlayıp bel oyukluğunu veriyorum. Daha sonra etek boyum aynı olsun diye her yerden aynı boyu doksan santime alıyorum. İşaretlerimi aldıktan sonra bu kısımdan kesiyorum. Kumaşı daha öncesinden ütülerseniz daha güzel kesimler elde edebilirsiniz. Şimdi arka parçayı düzeltiyorum ve bel oyukluğunu vereceğim. Burada bel oyukluğunu bir buçuk santimden alıyorum. Daha sonra eteğin boyunu da eşitliyorum. Kesim işlemi bitti. Eteğimi bu şekilde yerleştirip açık olan parçaları kenarlardan dikiyorum. Bel bandı içinde belimin boyunda eni on beş santim olacak şekilde bir, e, kemer kesiyorum. Eteğimin kenarları önce overlockla kapattım. Daha sonra düz dikişle pekiştirdim. Bu şekilde kenarlar bitti.
Şimdi lastik ölçümü alıyorum. Eni üç buçuk santim olan bir lastik kullanacağım. Burada lastik boyunda altmış dört santim olarak belirledim. Ben kırk beden için altmış dört aldım. kırkın üstünde ise iki santim artırıp altında ise de azaltabilirsiniz. Lastiğimi bu şekilde zikzakla kapatıyorum. Bel bandımı ikiye katlayıp daha sonra bu kısımdan dikiyorum. Bel bandını ütülerseniz daha kolay dikim olur. Lastiği bu şekilde araya alacağım. Lastiği dikmeden kenarlardan dikeceğim. Dikerken lastiği aralardan çekiştiriyorum. Dikim bittikten sonra lastiğimi her yere eşit dağıtıyorum. Daha sonra çekiştirerek ortasından dikiyorum. Lastik kısmı bu şekilde bitti. Şimdi lastiği eteğe yerleştireceğim. Lastiğin birleşme kısmını eteğin arka ortasına yerleştiriyorum. Orta kenarları da düzenli bir şekilde eteğe yerleştiriyorum. Daha sonra etrafından dikeceğiz. Düz dikişini yaptıktan sonra overlock geçiyorum kenarlardan. Bu şekilde temiz bir görüntü elde ediyorum. Etek ucunda overlock çektim. Daha sonra ikiye katlayıp ince bir şekilde dikiyorum.
Eteğimin son görüntüsü bu şekilde oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.